Eğitim Sen Denizli Şube Başkanı Ali Şimşek ise dört artı dört artı dört eğitim sistemini ilk defa değerlendirdi. Çünkü okullarda bildiğiniz gibi birinci dönem bitti. İşte bu dönemde yeni eğitim sistemi nasıl uygulandı, neler yaşandı? Şimşek bunları anlattı.
Uygulamasının ilk defa uygulandığı bu eğitim ve öğretim yılında bazı sıkıntıların yaşandığına dikkat çekti. Başkan Ali Şimşek bu sistem ile birçok sıkıntıların doğduğunu ve eğitimcilerin sürekli mücadele halinde olduğunu savundu.
Bizim söylediğimiz sorunlar tek tek gündeme geldi. Özellikle dedi ki okul öncesi kaldırılınca altı yaştan önceki çocukların okula alınmasının doğru olmadığını, yani altmış aylık çocukların okula alınmasının doğru olmadığını gördük ve bugün altmış aylık çocukların yarattığı sorunlar, özellikle eğitimde darp, öğretmenlere karşı şiddet uygulamalarıyla karşılaştık. Norm fazlası öğretmenlerden bahsettik. Okullar açılınca altmış bin öğretmen norm fazlası oldu. Ancak Milli Eğitim Bakanlığı bu norm fazlasını eritebilmek amacıyla yeni bir sorun yarattı. Alan değişikliğini gündeme getirerek bu norm fazlası öğretmenlerin yan alanlarda istihdam edilmesini e, önünü açtı. Bu baş başına yeni bir sorunun gündeme gelmesi demektir. Bu sefer branş öğretmenlerinden norm fazlalığı ve bu öğretmen arkadaşlarımızın eğitim öğretim sürecinde sıkıntılar yaşadıklarını gördük. Yine bu dönemde özellikle örgün eğitim dışına çıkan öğrenci sayısında çok büyük artışların olduğunu gördük. Çünkü e, Milli Eğitim Bakanlığı'nda bir ölçüde amacı buydu. Bu yasa ilk hazırlanırken ikinci dört yıldan sonra e, örgün eğitim dışına çıkışı planlıyordu. E, bütün mu- e, muhalefete e, karşın e, diretti ama sonunda bu e, geri alınmıştı. Ama görüyoruz ki sistem kendiliğinden bunu örgün eğitim dışına öğrenciyi itiyor. Halbuki eğitim öğretim temeli öğrencinin örgün eğitim içerisinde eğitilmesidir. Dışarıda eğitim yapılmaz. Bu ayrı bir sorun olarak gündeme durmakta. Yine kadrolaşma hızla devam etmekte. Okullarda özelleştirme hızla devam etmekte. Özellikle altı yüz altmış bir sayılı kararname ile okullarda kırk dokuz yılına bakana yetki verilmişti, kiralama yetkisi verilmişti. E, kitapların yasaklanma yoluna gidilmiştir. Bu bir tam bir yasakçı zihniyettir. Serbest kıyafet gündeme gelmiş ama serbest kıyafette bile tam bir serbestlik yoktur. Amaç burada siyasi iktidarın kendi siyasi anlayış doğrultusunda tek tipleştirmektir. Yani burada A K P iktidarı eğitimde de kendisi gibi düşünmeyen ve kendisi gibi algılamayan kesimleri hep itmiştir. Çünkü, çünkü e, görmekteyiz ki e, ben yaptım olduğu bunlar öç ve intikam alma duygusuyla yapılmıştır.